Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Maslak Sanayi'de bir araba etkinliğine geldim. Baya güzel arabalar gelmiş. Saçlar gitti bu arada, bayağıdır beni saçsız görmüyorsunuz. Bayağıdır beni görmüyorsunuz gerçi direkt. Güzel bir gün olacak gibi, çok güzel arabalar var. Yavaştan o tarafa doğru geçelim. Lan motor yataktan çıkacak. Spoiler'ı çok güzel. <laughs> Yanımdaki arkadaş da aynısını dedi.
Yeni Türkiye distribütörü. Aa!
Burada bir tane yarış aracı var. Burada bir tane G80 M3 var. Karbon parçalı falan. Çok fena duruyor, sipsiyah. Piyano bilek jantları falan var. Bebek gibi araba ya. <laughs> Difüzör, spoiler. Ondan sonra öndeki lip, aynalar, yandaki M3 Competition yazıları falan, marşpiyeller.
Kanka hoş geldin.
Hoş bulduk. Devam ediyoruz. Bir medya akreditasyonu yapmamız gerekiyormuş. Onu yaptım. Şimdi çekime devam ediyorum. Evet arkadaşlar. Bu araç gerçekten çok güzel. Kırmızı kaliperler falan. Öndeki böbrekler falan karbon. Çok fena yakışıklı duruyor.
Kanka sende bileklik var mı?
Var.
Tamam.
Yeter artık, salın beni. Şu an tamamen legal bir çekimciyim. Devam edelim sol taraftan. Burada bir Mini Cooper var. Burada bir tane F87 olması lazım. M2 var Competition. Bayağı güzel.
Burada 5 tane i20N var. i20N'ler de çok güzel araçlar. Var ya, son bir yılda fiyatı 500 bin lira falan arttı ya. İlk başlarda diyordum bu niye bu kadar ucuz, çok güzel araba falan. Nazar değdi. Ondan sonra burada 2 tane Z4, 3 tane Z4 var. Mat yeşil. Z4 biraz bana boş araç gibi geliyor yani, ne bileyim. O kadar param varken çok daha güzel araçlar alınabilir bence. Sadece görüntüsü var. Burada çok güzel eski klasik yarış araçları var. Onlara geliriz birazdan. Burada bir tane MX-5 var. Bu yapılı galiba, içi falan. Daha demin anlatıyorlardı. Burada mükemmel bir araba var. Nissan olması lazım. Modelini tam hatırlamıyorum. Bunu da tam bilmiyorum açıkçası. Ama çok güzel arabalar. Bu F30 M3 galiba. Galiba. M yazmıyor hiçbir yerinde ama. Ha, bu Buğra abinin. Buğra Akpınar'ın arabası. F87 M2 Competition Nardo Gri. Çok güzel ya maşallah.
Arabanın çekimlerini yapıyorum da sen arkadan görüntü alacaksın ya.
Evet.
Görüntü alırken ben de seni çeksem olur mu?
Olur.
Sadece yüzün gözükmeyecek arkadan.
Tamam. Bir tane Corvette geldi. Bayağı güzel bir Corvette. Bütün ışıkları LED yapmış.
Burada bir tane G82 M4 mat gri. Çok güzel bu da. Yine ön böbrekler karbon. Maşallah. Mitsubishi Evo galiba, tam bilmiyorum bunu. Nacizane araba bildiğim yettiği kadarıyla size anlatmaya çalışıyorum arkadaşlar. Burada da yapılı bir tane BMW var. E60 M5. Oy, E60 lan. Hem de yapılı. Hava filtreleri falan. Toyota 2500 turbo motoru var. Bu Japonlar çok güzel ya. Özellikle bu inanılmaz yakışıklı duruyor. Bayağı bir karbon parçası var. Oha, Supra motoru var. Arkadaşlar görüyorsunuz. Hatta şöyle çekeyim. Supra motoru var üstünde. Toyota Supra diye yazmış zaten buraya. Plaka da Supra. Orta kısım kaldı. Orta kısımdaki araçları da göstereyim size. Daha gelecek araç vardır diye tahmin ediyorum. Gelince onları da çekelim size. Burada şöyle bir araç var. Opel Ascona diyor. Bu da yapılı.
Boyayacağım mı abi?
Hepsini boyayacağım. Orayı da boyayacağım.
İçi falan yarış koltukları var full. Burada da bir Opel var. Dual RAM sistem diyor. Her neyse. Şu çok güzel ya. Alfa Romeo başkadır aga. Bayağı özel bir araç büyük ihtimal. Pininfarina'nın ürettiği araçlardan. Ferrari'yi de Pininfarina üretiyor diye hatırlıyorum.
Maşallah ya, çok güzel duruyor. Burada E30 var bir tane. M3 değil sanırım. Ama Alpina diyor. Gerçek Alpina mı bilmiyorum da. Çok güzel kondisyonda. Gerçekten insanın garajında olmasını istediği klasik araçlardan bir tanesi. Mükemmel bir araba ya. İçi falan tertemiz. Koltukların derisi falan. Mükemmel kondisyonda. Göstermeyi unuttum bu arada. Ben de benim makinayla geldim. Boş gelmedik biz de ya. Hani arabamız yok belki ama Thunder 3'ümüzü çektik kenara. Cihaz burada duruyor. Şu an tertemiz. İnşallah yağmura yakalanmam. Hep böyle temiz kalır. Gayiş Edition. Naçizane. Bunların yanında pek bir hükmü yok ama olsun.
Kanka yandım.
Arkadaşlar hoş geldiniz. Bütün sponsorlara çok teşekkür ediyoruz. Destek verenlere, burada olanlara çok teşekkür ediyoruz. Nasıl? Yeni mi aldın? Var mıydı daha önce?
2012'si vardı. Bu 3 yıldır bende.
Nasıl? Ya böyle bir otomobile binmek nasıl bir duygu? Yani insanlara ne hissettiriyor?
Vallahi benim çocukluk hayalimdi. İkincisi nasip oldu. Nasip olursa herkes binsin derim ama bilmiyorum.
Bütçeleri yüksek ama Türkiye'de.
Tabii yüksek.
Yani bu ne fiyatlarda şu an?
Yani bu 17-18 bandında.
Yine Toprak Razgatlıoğlu'nun Bunu dağıtıyorlar.
Kendi iş yerim var.
Az Alırsın bir şekilde
Selamünaleyküm abi. Benim de ufak bir kanalım var da.
YouTube mu?
Aynen. Selam vermek istersen.
Selam verelim tabii ya. Arkadaşlar abone olsun ama. Hangi kanal?
Rupista.
Rupista.
Aynen.
Niye böyle maskeli mi çıkıyoruz?
Aynen, yüzümü göster.
Yüzünü göstermiyorsun. Vay be. Sen ne çekiyorsun?
Ben elektrikli skuterım var. Onun içeriklerini çekiyorum.
15 beygir
Ne, elektrikli skuter.
Aynen.
Neler yapıyorsun?
Normal standart.
Ya böyle etkinliklere katılıyorum. Sürüş videoları.
Abi GTR'ı
Güzel ama tarzın farklı yani.
Her gün çeviriyor polis.
Eyvallah.
En dıştan
Arkadaşlar destek verelim, abone olalım, beğenelim, yorum yapalım. İsim neydi? İsim yok mu?
İsim Aynen.
İsim de vermiyor. Ha, güzel. İsim de vermiyormuş ama ben kendi ismimi verebilirim. Bana da abone olun. Atahan Ülgü ben. Tanıyorlar mıdır?
Sana koymaz mı
Tanıyorlar.
İnşallah.
Önemli değil.
Güzel.
Ceza zor çok.
İzleyeceğim seni bakalım neler yapıyorsun.
Kazan
Daha önce denk gelmedim.
Ben de ilk defa denk geliyorum sana.
Eyvallah, sağ olasın.
Güzel.
Görüşürüz.
Allah herkesin gönlünü
İlk defa böyle bir şey görüyorum. Kaç yapıyor bu?
100 yapıyor.
100 mü?
Aynen.
Bunun markası ne?
Dualtron.
Kaç lira bu?
Sıfırı şu an 100, 200 bin lira oldu.
Ne diyorsun oğlum ya?
Aynen.
Oğlum geçen Yavuz dayının oğluna skuter kullanıyor diye 28 bin lira ceza yazmışlar.
Niye?
16 bin lira kullanıcı, 16 bin lira skuterın sahibi.
Skuter sahibi nereden bilecek?
Ehliyet gerektiriyor.
Bırakıp kaçsaymış ya.
Ehliyet gerektirmiyor ya.
Gerekli var. Ceza yazmışlar ya 28 bin lira.
Elektrikli bisiklet falan mı kullanıyordu acaba?
Skuter dedi, bilmiyorum.
Çok güzelmiş kardeşim, nazar değmesin.
Eyvallah abi, sağ olasın.
10 numara 5 yıldız.
Bunlara paramız yetmiyor. Biz de buna biliyoruz. <laughs> Burada da markaların standları var arkadaşlar.
Fotoğrafımızı kim çekecek?
Sparco'nun ürünleri var.
Burak sen çekersin. Estağfurullah.
Şu kask çok tatlı.
Burak da çivi burada ya. Kardeşim.
Ortam güzel. Kalabalıklaştı. Hava da sıcaktı, serinledi yavaştan. Buğra abi konuşma yapıyor.
Benim
En beğendiğim araçları göstereyim size arkadaşlar.
aslında şöyle söyleyeyim. Buğra bu işlere girişi duayenlerden bir tanesidir.
Aha, GTR çıkıyor sanırım.
Çünkü 2008'lerde, 2007'lerde hatırlarım ben çok güzel videolar çekerdi.
GTR tabii ki en beğendiklerim arasında. Ondan sonra burada çok güzel renkli bir M4 Competition var. Neyse, GTR'ı çekeyim size.
Hatta unutmadığım bir videosu vardır.
<clears throat>
Dur bir.
İnanılmaz patlıyor var ya.
Güzel. Bir alkış. Bravo. 50 liralık benzin gitti ama farkında değilsin de.
50 lira mı?
50'den fazla mı? 100 lira 150 lira gitmiştir bu arada.
50 para mı?
Şöyle yapacağım.
Adam 400 lira harcadı.
Atahan'ın bu serüveni şöyle başladı. İlk bir etap.
Baktım Driver 34 Can abi Amit GT'yi yapıyordu o zamanlar 2018'de.
Evet, en sevdiğim araçları anlatmaya devam edeyim. Bir tanesi buradaki M4 G82 Competition.
Ben niye yapmıyorum dedim. Hani YouTube'a bir şeyler çekeyim dedim yani.
Rengi mengi.
Çok hani bildiğim konular değildi ama hobi amaçlı, arşiv amaçlı bir şeyler orada olsun dedim.
Onun dışında piyano bilek parçaları harika duruyor. Karbon olsa daha da güzel olur aslında.
Evet.
Onun yanındaki S82 en sevdiğim araçlardan biri. Orada yine fena bir şeyler oldu. Ateş etti. Ondan sonra Buğra abinin şuradaki F87 olması lazım.
Sırf iki tane su. Su yok yani.
M2 Competition'a. Of of, ateş ediyor. Diğeri E30 Alpina. Diğeri E5. E5 diyorum. M5 E60. Bu da diğer en sevdiğim araç, Supra motorlu bir tane Nissan mı? Öyle bir şey. Bu da en sevdiklerimden bir tanesi. Ne olduğuna dair hiçbir fikrim yok. Büyük ihtimal Nissan. Lan motor yataktan çıkacak. Turbo sesi çok güzel.
RS6 çıkıyor. Ortalık yanmaya başladı. Vay. Pembe led yapmış M4. Bayağı yakışmış. Güzel duruyor. Renkli garajın 3 tane aracı var. 2 tanesi G82 M4. Renkleri çok güzel. Adamlar zaten folyocu olduğu için. Mat gri bu var. Şu arkada gösterdiğim lacivert G82 vardı. Bir de şu karşıda 718 mor bir Porsche var. Renkleri çok güzel bütün arabaların. Benim gayış hala kenarda duruyor.
Rengi güzel. Burada Fiesta var. Bu orijinal mi?
Gezmeye devam ediyoruz.
Orijinal değil mi abi? Ondan sonra jantları falan sen mi boyattın?
Acıktım ya. Yemek verseler keşke, yemek. Evet, Boxer Porsche çalıştı.
Biliyor musun? Corvette çalıştı. Ne şehir garajda?
Corvette çalıştı. Corvette'e koşalım. Fena sağ. TT çıkıyor. TT de çok güzel ha. Jantları mantları inanılmaz yakışıklı. Egzoz yok gibi ama TT'de bayağı sessiz. Evet, F82 çalıştı.
Bak. Serkan. DMC.
Çok güzel araba ya. Gerçekten tasarımı hiç eskimiyor bu aracın. Bebek gibi.
Öyle değil mi? Bunu temizleniyor mu? Bunlar hiç yıkanabiliyor mu ya?
Spoiler'ı çok güzel. <laughs> Yanımdaki arkadaş da aynısını dedi.
Var mı elinde?
Şu koltuklar falan da harika duruyor.
Bu arada BMC'nin Türkiye distribütörü. Aa! Bir dakika dur. Ne?
Gel abi az daha gel, tamam.
KN Master her yerde. Tüm etkinliklerde karşıma çıkıyor.
Ses, ses. Ha? Geliyor, geliyor.
Araba etkinliğinde bile var adamlar ya.
Benim en çok dikkatimi çeken araba bu aslında. Bunda da Türkiye'de var.
Bunun içi çok güzelmiş ya. Bu ne? Bu da MX-5 ama eski kasa. İçi çok güzelmiş. Siyah beyaz. Oha, çok tatlı duruyor. Direksiyonu falan bayağı güzel. Yanında body kitler falan var. Güzel olmuş. Bir Corvette daha geldi. Oha, en gürültülü araç şu ana kadar ki. E60. Oy, öyle bir patlatıyor ki. Biraz daha Red Bull alalım. Burada da çark çevriliyor. Hediyeler veriliyor. Bakalım bize ne çıkacak. Genelde şanssızım bu konularda.
Cam filmi. Süper.
Araba yok ama. O nasıl oluyor?
O nasıl oluyor? İstersen değiştirebilirsin.
Anladım. Orada mı seçeyim?
Şöyle bir daha çevir yani. Ay, cam filmi istemiyorsan bir daha çevir. Cam filmi iki yan cam yapıyoruz. Bu arada son iki tane kaldı. 10 tane toplam.
Son iki cam filmi kalmış.
Son iki.
Zaten var bende.
Araç koku. Alabilirsin, arkadaşınız yardımcı olur.
İlk başta cam filmi çıktı.
Tamam.
Araba olmadığı için ben de tekrar çevirdim.
Tamam. İstediğinden alabilirsin. İstiyorsan plakalık da verelim sana.
Başka ne var?
Yani adama cam filmi çıkmış. Ne versen az şimdi. Plakalık da ver adama.
Eyvallah.
Tamam, sana tam set yap.
Teşekkürler.
Instagram'dan takip ediyordum.
Aynen. Teşekkürler. Sağ olasın. Görüşürüz. <laughs> Oğlum plakalık aldım. <laughs> Ne yapacağım bilmiyorum ben. Arabası olan bir arkadaşıma hediye edeceğim. <laughs> İyi ki söyledim ha. Yoksa bak sadece araç kokusuyla devam edecektim. Plakalığa bakalım şurada. Nasılmış? Şöyle oluyor galiba. Varımı yoğumu bu köşeye bıraktım bendeki. Güven de garip. Hiç umurumda değil, bırakıp gidiyorum. Çalmazlar herhalde ya. Etkinliğe gelen insanlar öyle insanlar değildir diye düşünüyorum.
Gayiş Edition. BRZ'de çıkıyor. Jantları çok güzel ya.
Melikşah bir araba daha gönder.
Ay. V8 Turbo Mercedes gelmiş bir tane. Cabrio. C63S. Bayağı güzel duruyor. Şuraları orijinalinde bu kadar şişik mi ya? Çamurluklar hayvan gibi duruyor. F10 ve E60 çıkıyor birazdan. O E92 M3 de gelmiş. Çok güzel ya. Uy, çok fena patlattı. Silah silah. Evet, etkinliğin sonuna geldik arkadaşlar. <clears throat> Bu şekilde etkinlikler olduğu sürece vloglar atmaya devam edeceğim size. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoları beğenmeden geçmeyin lütfen. Gerçekten izlenmelerimiz güzel ama like'larımız az. Desteğinize ihtiyacım var. Tek başıma bir yerlere gelmeye çalışıyorum. Bana destek olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.